Merhaba, adım Gönül, soyadım Köksal. Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 5B sınıf öğrencisiyim. Öğretmenimizin verdiği Türkçemizin Kirlenme adlı projesini yapmak için mağazaları geziyorum. İş yerinize neden yabancı bir isim seçtiniz?
Yani bu firmamızın 60-65 yıldır kullandığı bir isim. Yani bir kumaş ismidir bu. Ve bu firmamızda kurumsal bir şirket olduğu için bu ismi kullanıyor.
Peki yabancı isim size bir daha fazla kazanç sağlıyor mu?
Yani dediğimiz gibi bu bir isim olarak yabancı ismi anımsatıyor ama işte baktığınız zaman da bir kumaş ismidir. Herhangi bize bir şeyi yok.
Türkçe isim koysaydınız daha iyi olmaz mıydı?
Türkçe ismimiz de var. Kendi ismimiz de Şuur Giyim'dir. Mesela o da kendi kullandığımız bir isim. Ama kurumsal dediğimiz gibi kurumsal bir şirket olduğu için biz burada firmamızın ismini kullanıyoruz.
Sizce yabancı isimler Türkçeyi kirletiyor mu?
Yani tabii o bulunduğunuz yere bağlı. Yani bizim tabii bu Kırıkkale'de çok öyle yaygın bir yabancı isim olmadığı için bize herhangi bir zararı yok şu anda.
Teşekkürler. Türkçe ödevi için araştırma yapmaya devam ediyoruz. Size birkaç sorum olacak. Neden iş yerinize yabancı bir isim seçtiniz?
Bizim aslında iş yerimizin ünvanı Atılgan Ticaret. Ancak biz beyaz eşya sektöründe dayanıklı tüketim mamulleri olarak markamız Bosch. Bosch ise bir Alman firmasıdır, Alman markasıdır, çevre dostudur. Dolayısıyla aslında mağaza ismimiz yabancı değil, Türkçe, fakat tüketicilere sunmuş olduğumuz marka Bosch markası olduğu için mecburen değiştiremeyeceğimizden dünya standardında, dünyada ismini patent almış bir firma olarak Bosch ürünlerini satmaktayız biz.
Peki yabancı bir isim koyduğunuzda kazancınız arttı mı?
Aslında bu markayı, bu ismi biz koymadık. Alman firmasıdır bu firma. TÜRKİYE'de de yıllardan beri ve dünyada da ürünlerini tüketicilere pazarlamaktadır. Dolayısıyla yabancı bir marka koymadık. Biz sadece marka olarak Bosch ürünlerini satmakla Kırıkkale'de ticaretle uğraşan bir yetkili satıcıyız.
Sizce dükkanınıza verdiğiniz isim Türkçemizi kirletiyor mu?
Tüketicilere veya piyasa açısından düşünecek olursak kesinlikle Türkçemizi kirletmiyor. Çünkü uzun yıllardan beri Türk tüketicisinin, Türk halkının artık benimsemiş olduğu bir marka, bir isim olduğundan dolayı bence kirletme konusunda herhangi bir eksi derece taşımamaktadır.
Mallarınız ismi gibi yurt dışından mı geliyor yoksa Türkiye'den mi geliyor?
Bizim mamullerimiz şimdi Bosch firması olarak hem Türkiye'de fabrikamız var. Büyük bir yatırım yapmıştır. Binlerce Türk işçisi çalışmaktadır. Dolayısıyla Türk ekonomisine büyük istihdam ve katma değer sağlamaktadır. Hem de Almanya'da, dünyada olduğu gibi birçok ülkede fabrikası, TÜRKİYE'de de var Bosch'un fabrikası. Dolayısıyla Türkiye'de üretilen mamullerimiz hem Avrupa ve Asya, Uzak Doğu ülkelerine ihraç edilmekte olup hem de dışarıdan, yani Almanya'dan Türkiye'ye mamuller çeşitli bazlarda, modellerde Türk tüketicisinin hizmetine sunulmuştur.
Teşekkürler sorularınızı cevapladığınız için. Neden dükkanınıza yabancı bir isim seçtiniz?
Yabancı ismi biz seçmedik. Parfümün ana vatanı Paris olduğu için Fransa, oranın da simgesi olan Eyfel Kulesi'nden İstanbul firmamız bizim şey yaptı, yönlendirdi. Biz firma şubesi olduğumuz için bu isimle devam ediyoruz.
Peki yabancı bir isim koyduğunuzda kazancınız arttı mı?
Yok, o ismin fazla bir şeyi olmadı. Sadece bizim için simge önemli, Eyfel Kulesi.
Sizce dükkanınıza verdiğiniz isim Türkçemizi kirletiyor mu?
Valla şu an kirlettiğini düşünmüyorum aslında. Ama hani Türkçe bir isim olursa daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Mallarınız ismi gibi yurt dışından mı geliyor yoksa yurt içinden mi?
Yok, bizim kendi fabrikamızda ürettiğimiz mallarımız.
Yani Türkiye'den mi?
He, Türkiye'den.
O zaman neden Türkçe bir isim değil yabancı bir isim koydunuz?
Valla bunu biz belirlemiyoruz. Fabrikamız ve şirketimizin bağlı olduğu kurumlar, ortakları belirliyorlar. Biz şube olduğumuz için o isimle devam ettiriyoruz. Ama olursa isim değişikliği iyi olur.
Sorularınızı cevapladığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.